İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin özlediği muhteşem bir aşure tarifiyle geldim. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Neden yaptığımı anlatacağım sizlere. Daha çok bekletmeden sizlere hemen tarifine geçeyim. Ben 750 gram buğdayımı aldım, ısladım, kabarttım onu güzel bir taşım kaynatıp onu hazırladım. Baştan çekmeyi düşünmemiştim. Sonradan kabarttıktan sonra çekmeyi düşündüğüm için size kabarmış halini gösteriyorum buğdaylarımın. Diğer yanına da kuru üzümlerimi suyuma bastım. Ben bunu gece hazırlıyorum. Bunu hazırladığım saat gece 10-11 civarlarıydı. Bunları hazırladıktan sonra hemen nohudumu koydum haşlansın diye. Onları haşlıyorum bir yandan. Diğer yandan mısırım var. Bizim kabuksuz mısırımız vardır. Buzluğumda vardı. Hemen onları da koydum kaynasın. Bir yandan kuru fasulyemi haşladım. Tabi sabah oldu. Ben aşureme başladım. Buğdayını koydum, tekrar kaynattım. Tabii ki üzerindeki kirli köpüklerini her zaman olduğu gibi bırakmıyoruz. Hemen onları toparlayıp üzerinden alıyoruz. Yavaş yavaş benim aşurem kaynamaya başladığı için malzemelerini katmaya başlayalım. Hemen bir kase nohudumu ilave ediyorum. Üzerine kuru fasulyemi ilave ediyorum. Haşladığımız mısırlar. Mısırımız çok olduğu için hepsini ilave etmiyoruz. Onları da şöyle bir karıştırdıktan sonra tabii ki benim tencerem doldu. Tencereyi değiştirmek de şart oldu. Daha şekeri de gireceği için bu tencere almayacak. Akşamdan ısladığım kuru üzümlerimi de ilave ettim. Yavaş yavaş malzemelerimizin hepsini ilave ediyoruz. Diğer yanda kuru incirlerim var. Meyvelerimi doğradım. Yavaş yavaş hepsini ilave edeceğim. Aşuremin eksiği sadece çam fıstığı ve kayısım yoktu elimde. Malum bu zamanda olacak aşure bu kadar olur. Sizlere de hikayesini anlatayım bir yandan. Akşam komşuma indim. Abla dedi bugün bir şey yaşadım. Bu arada da incirlerini ilave ediyorum. Onları da küp küp doğrayıp güzelce yıkadım.
Konfeksiyonu var arkadaşımın, ütü paketçisine gitmiş. Gittiğimde dedi senin videolarını izliyordular. Abla çok canımız çekti. Bak işte ablanın biri böyle böyle aşure yapıyor falan. Benim bayramda geçen sene bayramdan sonra yaptığım aşureyi izliyorlarmış. Bu arada da 2 adet elma, 1 adet ayva, 1 adet armudumu küçük küçük doğradım, onu ilave ediyorum. Malzemeleri katarken de hepsini söyleyeceğim. Lafımı kesiyorum ama. Ben de dedim dedi ben bu ablayı tanıyorum, sizlere aşure yaptırayım. Yok canım falan işte yapmaz kimse, kim uğraşır aşureyle, benim ablam uğraşır dedim dedi. Akşam geldiğinde söyledi böyle böyle, dedim tamam hemen yapıyorum. Yalnız dedim elimde ne malzeme varsa onlarla yapıyorum. Tamam abla dedi. Ben bugün cuma günü, hatta bu arada cumanız da mübarek olsun. Ben sadece editleyip paylaşmakta geç kaldım. İşlerim çok yoğundu bugün. Bu arada da şekerini katıyorum. 2,5 kilo da şeker attım. 750 gram buğdaya 2,5 kilo şeker çok iyi geldi arkadaşlar. Tabi siz tadına bakarsınız. İstediğiniz gibi yapmakta özgürsünüz. Ben de yaptım. Kardeşim, komşum yani. Kardeşim diyorum tabii benden küçük olduğu için. Götürdü. Herkes şok olmuş. İnanmıyoruz falan diyerekten. Bana gerçekten teşekkür videoları falan geldi. Buradan hepsine afiyet şifa olsun diyorum. Böyle bir hikayemiz oldu bugün. Kimse inanmadı yapabileceğime. Ben de yapıp dedim hem cuma günü ölmüşlerimiz var. Annemizin babamızın ruhuna gitsin inşallah. Bütün seyredenlerin de ölmüşlerin ruhlarına gitsin. Bütün ölmüşlerimize hediye ediyoruz. Rabbim karşılarına çıkarsın inşallah. Böyle bir hikaye oluştu bizde. Ben de hazır yapıyorum. Ben de bunu çekeyim dedim sizlerle. Aşure sevenlere gelsin inşallah. Bu arada ben de bir adet portakalımızın kabuğunu rendeledim. Onu da ilave ettim. Tenceremizi değiştirdiğimiz iyi oldu. Yine bile doldu tenceremiz. Bereketini artırdı Rabbim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada ben 7-8 adet karanfilimi kaynattım. Hemen suyunu süzüyorum. Benim için aşurenin olmazsa olmazı karanfil ve tarçındır. Bunu atmazsam olmaz. Gerçekten aşurem de her zaman beğenilen bir aşuredir. Belki sizleri özendirdim ama hakkınızı helal edin diyorum. Hem komşularıma dağıttım. Mübarek cuma günü dedim, güzel aylardayız diye. Hem de ütü paket firmasına gönderdik. Hepsine afiyet olsun diyorum buradan.
Gördüğünüz gibi benim aşurem harika bir şekilde kaynadı. 5-10 dakika daha kaynatıp portakalıyla beraber hemen kaselerime doldurup göndereceğim. Şu anda aşurem pişti diye aradım. Geliyorlar almaya. Verdiğim tariflerde ölçülerini videonun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Faydalanmak isteyenler oradan bakıp yapabilir. Benim aşurem pişti. Hemen kaselere koyup gönderiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hatta videolarımı, tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ben aşurelerimi doldurdum. Hemen süslemesini yapıyoruz. Bol fındık, fıstık ve cevizi çektim. Yanına narını ve tarçınımı da ilave edip kapatıyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olsun. Yeni yeni videolarda ve tariflerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.